Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Lazanya böreği yapacağız. Şimdi lazanyamız bu. Yani isteyen istediği marka alabilir. beş yüz gram bir lazanyamız var. Şimdi lazanyalarımızı alalım. Şu kadar bir lazanyamız çıkıyor. Şimdi onları haşlayacağız. Su böreği yapacağız onlardan. Maydanozlarımızı yıkadık daha önce de. Şimdi onları temizce bir doğrayalım. Şimdi maydanozlarımızı doğradık. İçine peynirimiz var bu şekilde. Tel peyniri olabilir, kaşar peyniri olabilir. Hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Onu ekledik. İçini hazırlıyoruz. Minzimiz var. Onu da oraya karıştırıyoruz. Şöyle bir karışım yapıyoruz. Bu büyük parçalar küçülteceğiz. Minik yapacağız onları da. Yani tel peyniri kullanıyoruz. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Tenceremize kaynamış su koyduk. Bir kaşık da sıvı yağ ekledik. Şimdi tuz da ekliyoruz. Lazanyalarımızı haşlayacağız. Kaynayan suyumuzun içine lazanyaları atıyoruz. Şöyle iki ya da üç tane atıyoruz böyle. dört tane attık biz. Şimdi bunlar bir beş dakika kaynadıktan sonra alacağız onları. Şimdi su dolu kaba aldık onları. Şimdi süzgecin üzerine alacağız. altı yedi dakika bunları haşlıyoruz. Tekrar suya atıyoruz. Oradan alıyoruz. Süzdürüyoruz onları süzgeçte. Süzgecin üzerine alıyoruz suları gitsin diye. Şimdi lazanyanın sosunu hazırlıyoruz. üç yumurtanın iki sarısını koyduk. Diğer bir sarıyı ayırdık. Şimdi onları çırpıyoruz. İçine bir yarım bardak sıvı yağımız var. Onu koyuyoruz. Sütümüz var. Onu ekliyoruz. Şöyle sodamız var. Bir çay bardağı kadar un da ekliyoruz. Şöyle karışımı hazırlıyoruz. Bunu içine kullanacağız. Tepsimizi yağladık sıvı yağla. Lazanyalarımızı diziyoruz. Kenar kısmına kestik. Oraya da böyle koyuyoruz. Böyle. Şimdi peynirli karışımdan buraya koyuyoruz. Aynı normal su böreği yapar gibi koyuyoruz böyle.
Buradan da sosumuzdan koyuyoruz. Bir kepçe koyuyoruz buraya. Şimdi tekrar üstüne diziyoruz. Tepsimize göre lazanya pişireceğiz. Böyle koyuyoruz. Tekrar yine peynirlerimizi koyuyoruz. Yani bir paketin hepsini kullanmak gerekmiyor. Yeterince lazanya kullanıyoruz orada. Suyumuz sıcaklanınca, yani durulama suyu lazanyaları koyduğumuz zaman onu değiştiriyoruz sürekli. Şimdi lazanyalar yine haşlanıyor. Tümünü haşlıyoruz. Şimdi son katını yapacağız. Tüm peyniri koyuyoruz. Şöyle hepsini hazırladık. Bir tane yumurtamız, yumurta sarımız var. Onu da son katına koymak için ayırmıştık. Onu da şimdi sosa kattık. Geri kalan tüm sosu döküyoruz. Sos, sos yetmezse süt ve sıvı yağ artırılarak konabilir. Şimdi hepsini koyuyoruz böyle. Tüm malzeme bol bol koyduk hepsini. Yani istediğiniz kadar az da yapabilirsiniz. Yarısını kullanarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde yufkasız yaptık. Sadece lazanyayla. Bir kaşık tereyağımız var, onu da erittik. Üzerinde köpüklerini alıyoruz. Güzelce. Şimdi böreğimizi kestikten sonra bunun üzerine dökeceğiz. Şöyle kesiyoruz bunları. Şimdi sıvı yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Ee, fırında bu arada ısıtıyoruz. Yani su böreği tereyağsız olmaz. O yüzden tereyağını da koyuyoruz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi fırına veriyoruz. Böreğimiz çok güzel pişti. Kenardan da görünebiliyor. Böyle kızarmış kenarları. Altı da kızarmış. Harika olmuş şöyle. Şimdi biraz dinlendikten sonra servis için göstereceğiz. Normalde iki üç saat sonra yense daha güzel olur. Şöyle yerlerinden geçiyoruz, aynı yerlerden ki kolay alınsın.
Şimdi böreğimizi servis için gösterelim. Şöyle kestik kenarlarından. Şöyle alıyoruz. Böyle çok harika pişti her tarafıyla. Şöyle kat kat. Normal su böreği gibi. Şimdi herkese afiyet olsun yapacak olanlara. İyi seyirler.